Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, damaklarınızı şenlendirecek ciğer tantuni tarifiyle geldim. Yapımına başlıyorum. Yıkayıp temizlediğim ciğerleri küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Ciğer sevmeyenlere bile sevdirecek bir tarif. Gördüğünüz gibi ciğerlerimi ince ince kıyıyorum. Şimdi sıra ciğerlerimi pişirmeye geldi. Tavama bir miktar yağı alıp kızdırıyorum. Kızan yağa ciğerlerimi döküyorum. Ciğerleri suyunu çekene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. bir iki dakika karıştırdıktan sonra iki çay bardağı su döküyoruz ortasına. Sıra lavaşla ciğeri buluşturmada. Lavaşımızı hafif ciğerin suyuna bandırıyoruz. İlk olarak içine ciğerimi koyuyorum. Daha sonra içine soğan, maydanoz ve domates hazırladım. Onun içine soğan, maydanoz ve domates koydum. Siz dilediğiniz malzeme koyabilirsiniz içine. Ve lavaşımı sarıyorum. Görüntüsüyle ve tadıyla, lezzetiyle ciğer tantunim hazır. Tarifimi deneyip beğenenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.